Alo.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam oğlum.
Nasılsın baba?
Sağ olasın.
Baba sana iyi haberim var.
Buyur oğlum.
Hafızlığı bitirdim baba.
İyi elhamdülillah, çok şükür oğlum. Elhamdülillah iyi, çok şükür. Bitti mi inşallah?
Bitti.
İyi oğlum, Allah razı olsun senden inşallah. Allah muvaffak eylesin inşallah seni. Hocandan da Allah razı olsun. Eyvallah oğlum, sağ olasın, Allah razı olsun senden.
دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه إليه يدعو إليه مآب. كذلك أنزلنا حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاء. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلناهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Geçen yıl 19 Şubat'ta bitirdim. Bu yıl 2 Ocak'ta bitirdim. Hocamdan öğrendim. Babamın sayesinde bunu yaptım. Annemin dualarından, hocamın da desteğiyle yaptım bunları. Hafızı bitirdim. Evet. Onların da hafızını bitirmesini istiyorum. İlk önce belletmeniz vardı. Onu videoyu çekmeye başladı. Sonra Ahmet Hoca aramaya başladı babamı. Babam da açtı. Ben dedim ki hafızlığı bitirdim. O dedi eyvallah, Allah razı olsun dedi.
Sen de orada ağladın galiba.
Yani duygulandım biraz. Birinci imam olmak istiyorum.
Hafızlığa geçen sene başladı. Bu yıl da işte tam yıl başından sonra 2 Ocak'ta bitirdi çok şükür.
Nasıl sana haber verdi abi? Sen neler yapıyordun o gün?
O gün zaten ben de izinliydim, zaten işe gitmemiştim o gün. Havalar soğuk olduğu için. O gün de zaten bekliyordum da yani bu kadar erken beklemiyordum. Haftaya olarak planlamıştık biz. Telefon gelince normalde hocasının numarası bende vardı. Ama başka numaradan arayınca beklemiyordum ben.
Sonradan müjdeyi verince çok duygulandım o an. Yani çok şükür elhamdülillah hocasından da Allah razı olsun. Ahmet kendisi de duygulanmış o zaman da. Aradı zaten, hemen hissettim kendisini. O şekilde mutlu olduk yani elhamdülillah bitirdi. Aynen ben de çok duygulandım. Direkt zaten hemen zaten ne alacağımı unuttum. Direkt eve direkt koştum. Annesine müjdeyi verdim ben de o şekilde. Çok şükür nasip inşallah diğer çocukların bitirmesi inşallah. Yani bütün aile bireylerine bunu söylemek istiyorum. Yani çocuklarını elinden tutsunlar. Dinini yani peygamberini, Allah'ını, kitabını yani peygamberleri öğretmeleri lazım. Bugün bu zamanda zaman çok kötü zaten. Herkes görüyor, biliyor zaten. Çok şükür benim çocuklar da elhamdülillah iyi bir şekilde yetişiyor, yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bütün çocuklar da bu şekilde yani örnek olur bütün çocuklara. İnşallah kendisi en güzel bir şekilde ilahiyat olur, medrese olur bu şekilde yani imamlığın en üst derecesine kadar inşallah okutmayı düşünüyorum.
Aleykümselam oğlum.
Nasılsın baba?
Sağ olasın.
Baba sana iyi haberim var.
Oğlum.
Hafızlığı bitirdim baba.
İyi, elhamdülillah çok şükür oğlum. Elhamdülillah çok şükür. İyi oğlum, Allah razı olsun senden inşallah. Allah muvaffak eylesin inşallah seni. Eyvallah oğlum, sağ olasın, Allah razı olsun senden.
Vallahi ما بعرف. أبوي بيعرف.